Evet sevgili Galatasaraylılar, hepinize iyi geceler. Transfer TV Plus kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yine müthiş transfer haberleriyle, müthiş transfer gelişmeleriyle karşınızdayım. Evet, gün boyu bir taraftan gazete hazırlamak, bir taraftan A Spor'daki yayınlarım derken yoğun telefon diplomasisi, adeta başımı kaşıyacak vakit bulamadım ama müthiş haberlere eriştim. Yine haber havuzumdaki kaynaklarımı kullandım. Bölgelerdeki muhabirler, bazı scout ekipleri, menajerler vesairelerden haberler geldi, taze haberler. Bunları sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Sıkı durun. Bugün Draxler'i paylaşmayacağım. Çünkü Draxler'le ilgili asıl içinizi rahatlatan bomba haberi vermiştim. Bugün daha değişik. Türkiye'den bir transfer haberi, hatta Türkiye'den iki transfer haberi birden vereceğim. Çünkü Fatih Hoca Türkiye Ligi'ni bilen, özellikle genç oyunculara da yatırım yapmak istiyor. Şu anda yıldızı parlayan, herkesin gıptayla baktığı bir oyuncu var. Özellikle teknik direktörlerin ve takım taraftarlarının ah bizim takımda olsa geleceği çok parlak dediği bir oyuncu var. Ve bu oyuncu ile ilgili gelişmeleri sizinle paylaşacağım. Evet, sıkı durun. Gökdeniz Bayraktar arkadaşlar. Antalyaspor'da yıldızı parlayan Gökdeniz Bayraktar. Fenerbahçe'ye karşı da müthiş oynadı yine. Gerçekten müthiş bir oyuncu Gökdeniz Bayraktar. 19 yaşında daha. Aslında Galatasaray'ın kapısından dönen bir oyuncu. Kocaeli Spor Gökdeniz Bayraktar'ı Galatasaray'ın gündeminde olduğu bir dönemde peşin parayı Antalyaspor verdiği için direkt Antalyaspor bu oyuncuyu transfer etmeyi başarmıştı. Daha 19 yaşında dediğim gibi sağ kanat, forvet oynayabilen bir oyuncu. Oyun zekası çok üstün, çok süratli bir oyuncu. Sağ kanat, forvet. Ama Antalyaspor'la sözleşmesi 30 Haziran 2025'te bitiyor. Uzun soluklu bir sözleşme yapılmış. U21 takımının oyuncusu, güncel piyasa değeri 1 milyon euro civarında ama Antalyaspor'daki bu performansıyla özellikle Ersun Yanal geldikten sonra gösterdiği çok iyi performans nedeniyle ben Antalyaspor'un 2-2,5 milyon eurodan aşağı bu oyuncuyu bırakacağını düşünmüyorum.
Bu oyuncuyla ilgilenen başka takımlar da var. Ama Galatasaray, özellikle Fatih Hoca çok istediği için Sayın Galatasaray'ın ikinci başkanı Abdurrahim Albayrak, Antalyasporlu yöneticilerle, oyuncunun menajeri ve oyuncuyla bir temas kurduğu ifade ediliyor. Aynı zamanda sol ayaklı bir oyuncu. Ligde 5, kupada da 2 golü var. Skorer de bir oyuncu aynı zamanda. Takım oyuncusu. Çok hırslı. Tam Galatasaray'ın yapısına uygun bir oyuncu. Onu verebilirim. Onun dışında dediğim gibi Gökdeniz Bayraktar hamlesi var Galatasaray'da. Yeni bir gelişme. Çünkü sezon sonunda bırakmak istemiyorlar. Sezon sonunda bu takıma, bu oyuncu için pek çok Süper Lig takımı, hatta Avrupa'dan bazı scout şefleri de bu oyuncuyu yakından takip ediyorlar. Çünkü oyuncu genç bir oyuncu, geleceği olan bir oyuncu olduğu için Avrupa'ya gitme olasılığı da var. O yüzden Galatasaray elini çabuk tutmak istiyor bu konuda. Bir diğer oyuncu da biliyorsunuz DORUKHAN meselesi var. Dorukhan'ın menajeri Galatasaray'ın da kapısını çaldı. Çünkü Beşiktaş'tan diğer takımlarla görüşmek için izin almıştı. Yurt dışından da görüştüğü takımlar var. Ama yurt dışında vergi olayı olduğu için şu ana kadar Beşiktaş'ın önerdiği 900 bin euroya çıkan bir takım yok. O yüzden büyük kararsızlık yaşıyor DORUKHAN. Ama Galatasaray'la yapılan ilk görüşmede Galatasaray DORUKHAN için eğer Beşiktaş'la bütün bağlarını koparırsa, ki Beşiktaş bizim ebedi dostumuz, ezeli rakibimiz, o zaman oturup konuşabiliriz. Ki ilk gelen bilgilere göre Galatasaray'ın 900 bin euronun üzerine çıkabileceği DORUKHAN için konuşuluyor. Bu mevzuda sıcak tutuluyor. Yani diğer transfer haberlerinde yeni bir gelişme yok ama DORUKHAN ve Gökdeniz Bayraktar konusu sıcak gelişme olduğu için paylaşmak istedim sizinle. Galatasaray'daki transfer gelişmeleri şimdilik bunlarla sınırlı arkadaşlar. Tabii ki Başkan Mustafa Cengiz'in Futbol Federasyonu'nu bir ziyareti vardı biliyorsunuz. Ki bu ziyarette aslında öncelikle istediği Sayın Mustafa Cengiz'in Başakşehirli Rafael'in nasıl kırmızı kartı iptal edildiyse Mustafa Muhammed'in de kırmızı kartının iptal edilmesini istemişti ama gelinen noktada Mustafa Muhammed'e bir maç ceza çıktı. Herkesin beklentisi iki maçtı, direkt kırmızı kart olduğu için bir maçla kurtulmuş oldu. Yani burada sonuçta hakemin çok ağır bir karar verdiğinde Disiplin Kurulu, Futbol Federasyonu kabul etmiş oldu bir yerde. Onu da söyleyelim. Tabii ki burada Galatasaray'ın Şimdi gelelim Galatasaray'ın oynayacağı maça. Galatasaray'ın Sivasspor maçı öncesinde tabii ki ciddi kadroda revizyon düşünüyor Fatih Hoca. Yeni transferlerden Yedlin ve Gedson'u kızağa çekmeyi düşünüyor. Çünkü Gedson'dan bir türlü beklenen performansı gösterememesi Fatih Hoca'nın da canını sıkmaya başladı. Hoca memnun değil. Eski sisteme dönmek zorunda kalabilir. Zorlu bir rakiple oynayacak çünkü. Yedlin'in yerine de Linnes'i oynatmayı düşünüyor. Gedson'un yerine de Taylan'a şans vermeyi düşünüyor. Taylan'da bir pubis sakatlığı oldu. Yani çok böyle hani aşırı yüklenme nedeniyle orada sıkıntı olabileceği için Taylan bir süredir dinlendiriliyor aslında. Herkes Etebo oynuyor. Taylan yedek kaldı. İşte bir sürü yangın yaptı ama böyle de bir durum varmış. Onu söyleyelim. Yedlin aslında sezon başında Eddie Newton döneminde Trabzonspor'a da önerilmişti ama Eddie Newton o dönemde Joao Pereira ondan daha iyi diyerek bu transferi veto etmişti, kabul etmemişti menajerlerden gelen teklifi. O yüzden böyle bir değişiklik olacağını düşünüyorum. Fatih Hoca da bunu düşünüyormuş. Onun dışında tabii Feghouli'nin oynayacak olması Galatasaray için büyük avantaj. Çünkü Galatasaray'da ön bölgede oyuna akıl koyan, oyunu yönlendiren, rakibin pas kanallarını kapatabilen zeki bir oyuncu biliyorsunuz. Feghouli. Feghouli'nin dönüşüyle Galatasaray bambaşka bir kimliğe bürünecek. Tabii Taylan'ın nasıl bir dönüş yapacağı o da önemli. Taylan çünkü Galatasaray için olmazsa olmaz oyunculardan biriydi devre arasına kadar. Ben bundan sonra da aynı etkiyi göstereceğini düşünüyorum. Bu arada hafta içi maçlarının Galatasaray'a iyi gelmediği ortaya çıktı. Bir araştırma, bir istatistiğe göre dört büyükler içinde en az hafta içi oynanan maçlarda en az puan toplayan takım Galatasaray olmuş. Hafta içi maçlarında dört büyükler içinde en çok puan toplayan takım Trabzonspor 15 puan. Onun dışında Beşiktaş 13 puan. Onu da söyleyelim. Fenerbahçe 11 puan, Kayserispor 10 puan, Ankaragücü 9 puan, Gaziantep 9 puan, Galatasaray 9 puan toplamış. Şimdi Mustafa Muhammed'in yerine kim oynayacak diye tabii ki herkesin kafasında bir soru işareti var. Ben Fatih Terim'in yerinde olsam ki birçoğunuz 25 milyon Galatasaray taraftarından en az 20 milyonu Falcao oynasın diyecektir tabii ki. Bence de Falcao oynasın. İyi bir Falcao, sakatlanmayan, güçlü, eski gücüne kavuşmuş Falcao bu ligde aslında leblebi gibi gol atabilirdi ama iyi olduğu dönemlerde de Falcao'yu maalesef topla buluşturmayı başaramadı Galatasaray. Falcao ne havadan orta yapıldı ne de işte sağ kanattan sol kanattan ayağa ortalar yapıldı. Falcao yeteri kadar pas alamadığı için çok skor üretemedi.
O dönemlerde hatırlayın. Babel'de, Belhanda'da, Feghouli'de ön bölgede yakaladıkları pozisyonlarda Falcao'yu tercih etmek yerine hep kendileri vurup şutlara yakaladığı pozisyonları kendileri kullanıp bencil davrandıkları için biraz da Falcao skor üretemedi. Ama bu kez bence Falcao'yu Fatih Hoca'nın oynatacağını düşünüyorum. Tabii ki Sivasspor karşısında karantina süreci biten Halil Dervişoğlu var ama Halil Dervişoğlu'nun eski güç, yani bu Sivasspor zorluk derecesi yüksek maçta oynayabileceğini, bu yükü kaldırabileceğini düşünmüyorum. Ayrıca bir pandemi sürecinden de, yani Covid sürecini de atlattığı için oyuncunun nasıl bir dönüş yapacağı da belli değil. Ancak hamle oyuncusu olarak kulübede olabilir. Ama Fatih Terim'in de risk almamak için Babel'i de forvette oynatabileceği söyleniyor. Yani Babel'le, ilk 11'de Babel'le Fatih Hoca maça başlarsa hiç şaşırmayın arkadaşlar. Tabii ki bunu göreceğiz. Tabii Omar'ın menajerinin bir açıklaması var. Çok hoşuma giden bir açıklaması. Onu da sizinle paylaşmak istiyorum sevgili Galatasaraylılar. Biliyorsun yılbaşı gecesi çocuklarını eğlendirmek için talihsiz bir kaza geçirdi. Evlatlarını mutlu edebilmek için. Menajeri Mikail Adampur şunu söylüyor. Norveç'in Verdens Gang gazetesine konuşuyor ve diyor ki Omar'ın vücudu rehabilitasyon sürecinde kendisine yardımcı oluyor. Kendisi hayatında hiç alkol kullanmadı. Hiçbir zararlı alışkanlığı olmadığı için hep düzenli uyudu. Kulağa çok çılgınca geliyor ama doktorlar bu durumun sakatlığını, yani gözündeki problemi atlatmasında inanılmaz derecede iyi bir zemin oluşturduğunu söylüyor diyor. Bu süreç içinde Omar çok iyi yolda. Bir taraftan idmanlarını da yapıyor. Galatasaray da muazzam bir destek gösterdi, ilgi gösterdi. İşte biliyorsunuz Omar'ın transfer taksitlerini hiç aksatmadan ödüyor Galatasaray. Büyük bir vefa örneği gösteriyor. Büyük bir kulüp davranışında bulunuyor Galatasaray. Burada da Galatasaray Kulübü'nü alkışlamak lazım. Oyuncu Galatasaray'da olduğu için çok mutlu. Ve milli takım, Norveç milli takımı teknik direktörü Solbakken de sürekli Omar ve menajeriyle diyalog halinde ve sürekli moral veriyormuş bu oyuncu. Bunlar harika şeyler. Bu arada Falcao'nun annesi, biliyorsunuz Falcao'nun River Plate'e dönme durumu vardı. Eşi gibi o da şunu söylemiş. Evet, Falcao'yu isteyen kulüpler var. <clears throat> River Plate Falcao'yu istiyor. Ama Falcao İstanbul'da, özellikle eşi çok mutlu. Falcao da Galatasaray gibi kulüpte oynadığı için çok mutlu. Sözleşmesi bitene kadar İstanbul'da kalmayı düşünüyor şeklinde bir görüşte bulunmuş.
Onu da ifade edelim. Sevgili Galatasaraylılar, sizlere bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Kanalıma olağanüstü ilgi gösteriyorsunuz. TRANSFER TV Plus kanalım Galatasaraylılar sayesinde de hızla çığ gibi büyüyor. Abone oluyorsunuz, yakın çevrenize abone yapıyorsunuz biliyorum. Kanalımı bilmeyenler hakkında, kanalım hakkında bilgi veriyorsunuz. O yüzden hepinize sonsuz teşekkürler. Abone olmayan Galatasaraylı arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizden sadece tek ricam bu. Ama ben sizlere her gün kucak dolusu haberler, bomba haberler vermeye devam edeceğim. Yarın yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, iyi hafta sonları. Hoşça kalın.